Neden polis olmak istiyorsun sorusuna bu benim hayalim mi diyeceksin? Ya da bu benim çocukluk hayalim mi diyeceksin? Kusura bakma, sen bunu söylersen elenirsin. Düşünün. Her sene 100 bine yakın insan polisliğe başvuru yapıyor. Senin alanın olsun ya da olmasın. pomem, pmyo, P, paem, güven masası. Bu tür alımlara 100 bine yakın başvuru geliyor. Peki kaçı spor mülakatını geçip, sağlık mülakatını geçip sözlü mülakata kalıyor? Bunu hiç düşündün mü? 3'te 1'i. Evet, 3'te 1'i sözlü mülakata kalıyor. Peki sözlü mülakata bu kadar insan kalıyorken çoğunun bu cevabı verdiğini düşünsenize. Neden polis olmak istiyorsun? Bu benim hayalim. Neden polis olmak istiyorsun? Bu benim çocukluk hayalim. Neden polis olmak istiyorsun? Vatanımı çok seviyorum. Vatanımı çok sevdiğim için de bu mesleği çok seviyorum. Yani bu tür cevapları herkes senin gibi verecek. Peki senin farkın ne olacak? Farksız oldun gittin. Ben seni tanımam. Başkası seni tanımaz. Ama sen kendini çok iyi tanırsın. Başkaları gibi senin de aynı cevabı verdiğini düşünsene. Size böyle bir anı anlatayım. Geçmişte ben üniversite 1. sınıftayken yeni yeni polis hazırlamaya başlıyorduk. Bir arkadaşım geldi, dedi ki bir tane öğrenci komisyonda bu cevabı vermiş. Cevap da enteresan, çok çok güzel ve ben çok çok sevdim. Yani herhangi bir yalan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bazı cevaplarda öyle güzel nokta atışları var ki yani bu gibi öğrencilerin elenme ihtimalleri çok çok düşük. Komisyon sormuş neden polis olmak istiyorsun diye. O öğrenci ise şunu söylemiş. Benim aileme bakacak şu an kimse yok. Ve ben en azından polis olayım. Şehit olduğumda da biliyorum ki benim aileme vatan bakacak. Çok güzel bir cevap. Yani bu çocuk bu cevabı vererek kendini aldırmış. Diğer soruları ister bilsin ister bilmesin. Düşünün, komisyonun karşısında böyle bir cevap gelmiş. Yani ihtimali çok çok yükseltmiş, kazanma ihtimalini. İşte size demek istediğim de bu. Sizler de kendi kişisel sorularınızın cevabını bu şekilde güzel bir cevaplarla süsleyebilirsiniz. Çünkü bu cevap sizi çok güzel bir şekilde tanıtacak. Sizin kişiliğinizi tanıtacak, sizin karakterinizi tanıtacak, sizin hayata olan bakış açınızı tanıtacak. Bu soruyu sağda solda cevabını aramak yerine kendi kişiliğinle kendin cevap bulmaya çalış. En iyi cevabı sen vereceksin. Ben sana bu sorunun cevabını vermem. Çünkü benim kişiliğim farklı, senin kişiliğin farklı. Ama ne yapabilirim? Sana yardımcı olabilirim. En azından bu soruya nasıl cevap vermen gerektiğini söyleyebilirim. Birincisi, herkesin söylediği cevaplardan kaçınacaksın.
İkincisi, kendine güzel bir cevap bulacaksın. Yani senin hayat tarzında ne geçmiş, ne yaşamışsın, bunları ben bilemem. Bu hayat tarzına yönelik olan şeyleri komisyona aktarman gerekiyor. Bir şey yaşamışsındır, bir şey olmuştur, polisliği sevecek, sevdirecek bir anın olmuştur. Onu söyleyebilirsin, onu anlatabilirsin. Özgüvenini yüksek bir şekilde tutarak anlatman gerekiyor. Yani ben polisliği seviyorum. Ben polisliği istiyorum. Bu meslek benim vazgeçilmezliğim. Bu mesleği ben çok çok seviyorum. Sevebilirsin. Çok istiyor da olabilirsin. Yani çok seviyorum demekle de olmaz. Aksamaman gerekiyor. Düşündüğünü, söyleyeceğini iyice ezberlemen gerekiyor. Yani öyle bir şekilde söyleyeceksin ki komisyonun ezberlediğini bile düşünmemesi gerekiyor. Yani komisyon diyecek bu çocuk ezberlememiş. Bu çocuk güzel bir şekilde söylemiş. O şekilde cevap vermeye çalışacaksın. Kendin ezberleyeceksin ama ezberlediğini sezdirmeyeceksin. Bunu yapmaya çalışacaksın. Sen bunu yaptığında sen bir adım değil, sen en az 3 adım önde olacaksın. Senin tek vereceğin cevap bu şekilde olmalı. Herkesin verdiği cevaplardan uzaklaşman gerekiyor. Sen bunu yapabilirsen sen kazanırsın. Bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olacağız. Bunun gibi çok video atacağım. %99 bu soru çıkacak. Çıkacaktır da. Çünkü komisyonun seni tanıması gerekiyor. Komisyonun karşısındaki insan kim? Komisyonun bilmesi gerekiyor. Çektiğin kart sorularından bu soru çıkmayacak. Çektiğin kart sorularından bir ya da iki tane soru çıkacak. Bir tanesi de %99 bu olacak. Ayrı bir tanesi. Ve sen bu soruya düzgün bir cevap vermezsen elenme sebebi olacak. Niye hocam beni almadılar? Hocam niye ben elendim? Tarzı sorular yöneltmeyin bizlere. Bu yüzden eleniyorsun. Sen kişiliğinden taviz vermezsen, duruşunu iyi bir şekilde yaparsan, bu soruya da çok güzel bir cevap bulursan diğer kriterler yani emin olun komisyonun gözünde de olmayacak. Bu çok çok önemli ya. Yani o kadar gidip soru araştırması yapmanıza gerek kalmayacak. Yeter ki bu soruyu düzgün bir şekilde cevaplayın. Yani bu tarz soruları bize sorsalar, yani bizzat bana sorsalar ben ne diyebilirim? Benim hayalimde bir polis karakteri var derim. Kimdir o mesela? Şu an bizim Diyarbakır'da Gaffar Okan'dı. Tüm esnaf tarafından, tüm halk tarafından sevildi. Ben neden ikinci bir Gaffar Okan olmayayım? Ya da ben neden Mahsun Üçdağ olmayayım? Böyle cevaplar verebilirdin. Komisyonu etkilemen gerekiyor.
Komisyonu sevdirmen gerekiyor kendine. Komisyonun seni sevmesi gerekiyor. Bu tür cevaplar, yani ben olsam ben veririm. Bu tür cevaplar bulmaya çalış. Sizin kişiliğiniz çok önemli. O yüzden sizin kişiliğinizi etkileyecek bu sorunun cevabını sosyal medyada aramayın. Umarım bu video size çok yardımcı olur. Umarım ne demek istediğimi anlarsınız. Lise mezunu olsun, ön lisans mezunu olsun, lisans mezunu arkadaşlarımız olsun. Sizler de bu bölüme gireceksiniz. Bu polisliği deneyeceksiniz. Alanınızdaki polisliği deneyeceksiniz. Sizler de bu soruyla karşılaşacaksınız. %99'u bu soruyla karşılaşacak. Umarım bu video sizin işinize yarar. Kendi cevabınızı oluşturursunuz. Hayalim polislik, vatanı çok seviyorum gibi cevaplar kullanmayın. Sevebilirsiniz. Biz de seviyoruz eyvallah. Ama bu tür cevaplar sıkıntı olur. Herkesin verdiği için. Kendi kişiliğine uygun güzel bir cevap bul. Aynanın karşısına gerekirse geç. Provalar yap. Nasıl söylemen gerektiğini anla, danış, tanış. Bu soruya uygun bir cevap bul. Ondan sonra bunu komisyonun karşısında çok güzel bir şekilde dillendir, söyle. Ve emin ol sana olan bakış açıları farklı olacak. Şimdi ben size böyle bir şey söyleyeyim. Komisyonun size kafası öne eğik bir şekilde sizi görmeden bile sizi dışarıya yollama ihtimali vardır. Çünkü biz bunu biliyoruz. Ben nereden bakarsanız 4-5 yıl boyunca öğrenci hazırlamışım. 2000'e yakın öğrenci hazırlamışız. Yani biz bunları artık çözebiliyoruz. Öğrencilerimiz bize söylüyordu, hocam emin olun bize kalkıp kafalarını kaldırıp bakmıyorlardı bile. Direkt tamam geçin diyordu, sonucu bekletiyordu. Yani sonucu bekliyorduk. O yüzden düşünün, komisyonun kafası önünde eğik ve siz çok güzel bir cevap veriyorsunuz. Komisyon bir anda tutup kafalarını kaldırıp size bakıyorlar. Bu güzel değil mi? Bu güzel bir şey değil mi? Bence çok güzel bir şey. Komisyon der bu kimdir bu cevabı vermiş. Merak ediyor. Bir bakayım hele bu kimdir? Bir de bakar, durmazsanız cevabınız da çok iyi bir şekilde halen de devam ediyorsa kazanma ihtimaliniz çok artar. Yani bu videonun işinize çok çok yaradığını düşünüyorum. Sizi de fazla tutmak istemiyorum. Bu tür videoların devamı da gelecek. Bizim 81 ilde neredeyse şubemiz var. Parkur kursu şubemiz. Numarayı da aşağıya bırakacağım. WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Eğer sorularınız varsa yorum kısmında da belirtin. Ben de cevap vermeye çalışırım. Tertiplerinizi de yorum kısmından bulabilirsiniz. Instagram hesabımız da var. Aktif bir şekilde kullanıyoruz. Oradan da sorularınız varsa iletebilirsiniz. Başka diyecek bir şeyim kalmadı. Eğer olursa bir dahaki videolarda onu da atacağım. Kendinize iyi bakın. Bir Allah razı olsun lafını da eksik etmeyin bu videoda bizlere. İnşallah olmak istediğiniz yerlerde olursunuz. Görüşmek üzere.